Aa, maşallah.
Ya hele şuradan gel.
Ya biz mahvolduk, mahvolduk vallahi. Biz mahvolduk baba. Çok ağırdır ha. Ha, Hikmet Ağa bir çay getir.
Tamam gideyim getireyim sana hanımefendi.
Sekiz olan nasıl besledim. Bu hava gideceğim ben İstanbul'a.
Çay hazırdır hanımefendi, getiririm size çay.
Teşekkür ederim ayol.
<laughs> Sana canı değil, canı.
Canın sağ, canı sağ olsun canım.
Bu, bu, bu canı.
Senin çayın niye böyledir? Sen yani çay demlemiş.
O iyidir, iyidir. İyi çay. Sen babasının evinde bile çay gördün. Ya, ya.
İhtiyarım buldun getiririm, soba <laughs> yakarım. Ne yapayım ben?
Tabii tabii.
Senin var ya.
Ne dersin zaten sen doldurmuyorsun. Belli değil.
Yavaş yavaş ses oldu.
Şimdi aynısı konuşuyor.
Rüya gördüm dedi, elbiseleri kırmızı giy, çıkartma.
Tamam.
Ondan sonra işte simsiyah dedi, belli kırmızı giyerim. Heh.
Hani aynı zamanda kırmızıya bir ilginiz var herhalde. Daha seviyorsunuz herhalde.
Tabii ki sevmiyor, hiç çıkartmıyor. Şimdi doktora gidiyorum, şey getiriyor, daha o, o öyle nedir giydiriyor. Diyor kırmızı giydir ondan sonra. Getirir bana giydiririm, ameliyat yapar. Gözümde, bilmem kolumda. İşte öyle.
Ameliyata girerken bile önü kırmızı mı olmalı?
He, kırmızı olur.
Yani ha- kırmızı hayatınızın bir vazgeçilmezi oldu o zaman.
He, ben dedim öldüğüm zaman benim kefenim kırmızı olsun. Bir tane senin gibi delikanlı geldi suya gittim.
Yani.
Böyle bana baktı baktı baktı, elini cebine koydu. Ben dedim ne yapıyorsun? Dedi ben bu dünyada gezdim, senin gibi karı görmedim.
Hı.
Nasıl de çıkarttık telefonu. Aa, ben dedim parayı çıkart. Ondan sonra benim oğlum beni çekti dedi hadi gidelim.
Allah açma ya.
Ya. Şey yapıyorum, yemek pişiriyorum, eli süpürüyorum. Kolumda ameliyat oldum edemem. Bacağım ağrıyor. Ayağım ağrıyor, işte edemem. Ne yapayım? Ya bao.
Sen onlara çay getir.
Ya işte öyle. Ha, muhtardır az.
Köyünüzün muhtarı.
Ha, budur burada ya.
Kaç çocuğunuz var?
Sekiz olan üç kız.
Kırmızı kıyafet bulabilir mi? Bulabiliyor musunuz her yerde?
Diyor Avusturya'dan millet getiriyor, bana getiriyor. Benim benim şeyimi böyle havlidir nedir bu?
İstanbul, İstanbul'da çok alıyor.
O da kırmızıdır.
Yurt dışındaki akrabalarınız getiriyor kıyafetlerinizi.
Ya herkes getiriyor. Zaten kanımız yoktu yani, herkes getiriyor. Benim kızım Avusturya'da.
Çocukluktan beri devamlı kırmızı giyiyor. Kırmızı seviyor. Ben de devamlı kırmızı elbise alıyorum. Ayakkabı olsun, çorap olsun, etek olsun. Falan, yani her bir şey kırmızı. Yani kırmızı seviyor. Gerçi ben de kırmızı seviyorum.
Ya.
E mesela diyelim, ya benim kırmızı yok ama kırmızı yine seviyorum.
De hani, seninki kırmızı hani?
Kırmızı iyi bir şey.
Kira.
Kırmızı Türk bayrağıdır. Bayrağımızdır.
Vallahi billahi ya.
Şimdi biz Avusturya'ya gidecek turist. Her emniyete gidip pasaport çıkaracağız. Polis abi bundan sonra dedi, teyze sen niye kırmızı giyiyorsun? Buna söyledi. Bu da dedi ki kırmızı manasını biliyor musun? Dedi ki bilmiyorum. Dedi ben Türk bayrağıyım.
Abo.
<laughs> Öyle deyince hemen pasaport bize verdiler. <laughs> Ya vallahi sırrı nasıl yani biz birbirimizi sevdik. Evlendik. El ele verdik.
Hiç ablanın elini tutmuyorsun, hiç sevgi.
Tabii ki saygı sevgi var. Saygı sevgi olmasa böyle kalmaz. Yani ben de seviyorum, o da beni seviyor.
Ha.
Yani o bazı kızıyor, ben ses etmiyor.
Öyle sevmeyi bende yok.
Ben kızıyorum, o ses etmiyor. Yani böyle geçip gidiyoruz.